Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ben bir baktım ki yeni harita gelmiş. Ve sizlerle birlikte onu oynamak istedim. Böyle Emir gelmiş filan. Bir harita dediğimde son savunma bu robot işgali. Burada size haritayı direkt göstereyim. 3 takım var. Bir tane de neydi? Kasa var. Buradan böyle robotlar gelecek, saldıracak. Biz de onu güvenle tutmaya çalışacağız. Şimdi kısaca hemen geçelim. Arkadaşlar burada eğer siz de kanalıma like atıp abone olursanız bu sefer başka bir oyun çekeceğim. Mesela demiştim robotlar geliyor. Bunun gibi böyle bir geliyor. Hepsini de ben öldürüyorum. Hadi üç gelsin. Şu mu? Üçüncü geldi. Bakıyorum ama bulamıyorum da. Artık gelsin de. Bizimkiler öldürdü. Böyle direkt 5. de robot gelecek dedim. Robot geliyor şu an. Şu anda bir dakika içinde onu öldürmeliyiz ve kasamamızı patlatmamalı. Şöyle vurdum, içinden girdim. Evet. Aldık. 52 saniye dayanmalıyız. 6. Ya bunlar için bize göre çevir. Baksanıza 260 vuruyor. Gel. Çocuk gel. Selamünaleyküm abi. Arkadaşlar 29 saniyemiz kaldı, kazanıyoruz. Burada ilk defa denedim bu arada. Umarım burada kupa veriyordur. Yani kolay olduğu için. 15 dakika kaldı. Ay 15 dakika demişim. 10 saniye kaldı. 9, 8, 7. Oo bak bunlar en tehlikeli. Bunlar 700 vuruyor, çok vuruyor yani. Mesela şu an Barley alsaydım beni 2 hamlede öldürürdüm.
Vermiyormuş. Ama buradan veriyor. Böyle azıcık görev yapalım. Belki karakter falan çıkar. Penny aldım. Kaçıncı kademedeyiz? 50. Yok. Aa, güç puanı veriyormuş ama neyse. Bu arada bu şey geldi. Squid'le Bella geldi. Tabi Bella ilk önce daha önce de gelmişti. Şimdi gidiyoruz. Kimse niye yok ya? Evet, buldum, gel buraya, gel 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 gel. Ben uzaktan vurmalıyım. Bütün robotları öldürmeliyiz ki. Bak herkes görecek. Bak. Üf, şunlar çok vuruyor, yeter ya. Bulla yaptığımızda daha kolaydı yani. Ama yani boş yere Bulla da oynayalım demedim. O yüzden şu robotları almalıyız. Hadi şunu vur. Of. Abi geçirsenize ya. Bunlar zor geldi bu sefer. Salmadı be. Bir sal çocuk, sal sal. Yeter. Gel. Tuttum seni. Bunu da yenersek yani yuh bize derim. Kasaya gitti. Ya hayır. Hadi doğ doğ doğ, hızlı. Hızlı. 9 saniye kala. Neyse ya. Arkadaşlar şu anda davet atmaya başladınız. Yani davet atıyorlar. Şimdi bakıyoruz. Ne yapsak?
Arkadaşlar burada davetinizi kabul etmediğim için yani özür dilerim çünkü şu anda video çektiğimiz için ama oyunun sonuna kadar yaptığımız için yani oyunun sonuna kadar kalırsanız size birlikte oynayabiliriz. Hatta bu oyun bitsin belki size davet atabilirim. Şöyle vurduk. Şöyle attım. Çok güzel. Artı yüküm var. Gücümüzü peme yetebilir. Evet. Yeter de artarım. Bakın Dynamite alırım üstünüze. Dikkatli olun. Pat. Çok güzel. Süper bu sefer yani. Süper. Şimdi
That's gotta hurt. Time for trouble.
bir dakika. Arkadaşlar. Şimdi geliyoruz. Hazır verdim. Burada şu anda aynı karakterimiz olduğu için değiştirdim.
Time for trouble. Watch out.
Ama yani hazır vermezse artık Irak'ta yazayım. Hadi. Yazdım. Arkadaşlar yani eğer hazır demezse
Too pretty for pain.
Time for trouble.
Neyse.
Too pretty for pain.
O yapmadı. O zaman ben de onu çıkartayım. Çünkü olmadı. Yani. Ama 753 hile denemiş adam. Bir çıkarmış galiba. Evet, şu anda yük topluyoruz. Acilen bize yük lazım. Şu böyle çok iyi yük alıyor şu anda. Onu alalım. Evet. Süper. Hadi hayır. Git onu bir al bence. Almadı. Korkuttu. Burada arkadaşlar şu anda 24 aboneyiz. Arkadaşlar 300 kişi izleniyoruz. Arkadaşlar videomuzu geçip abone olmuşsunuz. Arkadaşlar ne olursunuz kanalıma, yani videomu geçmeden önce abone olun. Için 300 kişi izleniyoruz yani. Yani yine attı. Az önce donmuş galiba. Şimdi Borta'da oynayacağız. Knocked Jim Water diye bir şey yazıyor. Çok okuyamadım ama umarım doğru. Şu anda arkadaşımız dondu yine FK. Az önce de FK'ydı. Anlayamadım. Yani uzunca FK'ydı. Şunun arasına saklanacağım. Oradan sıkacağım. En hızlı bir de en çok tehlikeli dedim. Öldüm. İsmi çok değişik. Jor sever mi? Jor sever mi? Hadi Holland at ulti oraya. Süper. Süper. Attık. Şu anda Nani var ve Nani çok tehlikeli. O yüzden azıcık onu uzaktan vurmaya çalışıyorum. Yine mi Emz kaldı? Yeter artık aga. Onu acilen almalı ya. Ya bari bir tane birisini al. Git yakına gel, yakına, artık öldük.
Ya. Olmadı. Bunu yenen kazanır. Bunu kazanmalıyız ve çok önemli. Çünkü biz biliyorsunuz 11.000 kupaya doğru gidiyoruz. Ve eğer 300 abone olursak, yani 300 kişi 72 falan izleniyoruz. 372 kişi like atı ve abone olursa size birlikte bir tane tost yapacağız. Aa, bu böyle değişik. Pat. Ne, herkes öldü ya. Anlayamadım.
Too pretty for pain.
Neyse biz bir tane şey gönderelim.
To the boombox groove.
Etkinliklere bakıyor şu an. Heh.
It's go
Tamam ya, yaptı. Bunu aldım. Yargıyı da attım artık. Bu arada bu son turumuz. Bunu oynadıktan sonra bunu umarım kazanırız. Bu arada eğer dediğim gibi 362 abone olursak sizlerle birlikte bir tane tost yapacağız. Olmazsak da yani 90 abone olursak da yani öyle. Ne olursunuz atın bu arada. Sizin için böyle videolar çekmeye çalışıyorum. Selamünaleyküm abi. Brock var burada. Size yeni bir şekil gösterdim. Hayır, sakın ölme Brock. Hayır, hayır. Onun üstüne doğru gitme. Dur. Leon, Leon. Evet, süper. Şöyle gittik gittik. Şöyle kaçtım. Çok güzel. Bu arada bizi sıkıştırabilirler. Gidin. Ne olursunuz gidin yeter, bıktım ya. Ne olursunuz bıktım. Evet, aradan kaçtım. Çok güzel. Bana sıkmazlar umarım. Evet, iyi.
Evet. Aradan girdim. Güçleri aldım. Kaçtım. Hadi Brock. O de oha derim yani kazanırsam. Oha. Sıfır yüklük abi, nasıl kazandık ya? Süper. Son oyunda da böyle yargıyı dağıttık ya. Helal diyorum.
Let's go.
Arkadaşlar bugün bu kadardı. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.